Ee, şimdi Sanayi Bakanısınız. Türkiye ekonomisinin her anlamda, gerek sanayi gerek yatırım, her anlamda en önemli bölgesi Marmara ve Marmara'yı çok daha büyük bir afet bekliyor.
Evet.
Siz Sanayi ve Teknoloji Bakanı olarak kendi bulunduğunuz alanda Marmara'ya yaklaşan bu büyük afete dair nasıl bir tedbir alıyorsunuz? Bakanlar Kurulu'nda kendi adınıza neler söylüyorsunuz, ben merak ediyorum.
Tabii şu e, bir gerçek. Türkiye ekonomisinin e, lokomotifi Marmara bölgesi. Ve e, Marmara bölgesi şu anda biz e, mesela İstanbul'da yapılacak bir sanayi yatırımına hiç teşvik vermememize rağmen şu anda sanayi yatırımlarının hala yüzde elliden fazlası İstanbul'a yapılıyor.
Belki artık engel mi olmak lazım?
Yani tabii e, bugünden yarına yasakçı bir anlayışla ben engelleyeceğim derseniz ekonominin çarklarına da büyük zarar e, verebilirsiniz. Ama işte alternatifleri oluşturuyoruz.
Teşvik etmek belki.
Bölgesel bölgesel teşvik uygulamalarımızda, farklı desteklerimizle biz aslında sanayiyi Anadolu'ya zaten özendiriyoruz. Ama bu işler sadece teşvik vermekle değil. Burada açık yüreklilikle bunu söylememiz lazım. Bu bir e, ekosistem meselesi. Yani çalışanı bulabilecek misin? E, kabiliyetli iş gücünü bulabilecek misin? Malını pazarlayabilecek misin? Zaten iş dünyası oldukça rasyonel. Yani hiçbir teşvik olmamasına rağmen hala İstanbul'a yatırım yapıyorsa bir sanayici, bu demektir ki hala burada aslında istediği kazancı elde ediyor demektir. Ama biz bunun alternatiflerini geliştiriyoruz. Özellikle şöyle bir niyetimiz var. Bakın biz bu depremden zarar görmüş bu bölgeyi farklı bir e, bakış açısıyla ele alacağız. Evet, şu anda seçim atmosferindeyiz. Acil olarak bir takım sıkıntıları gidermek için gayret gösteriyoruz. Ama bizim asıl hedefimiz buraya farklı bir master planla yaklaşmak ve burayı adeta sadece Türkiye'nin değil, Doğu Akdeniz'in bir cazibe hmm. bölgesi haline getirmek. Biz burayı öyle bir planlayacağız ki şu anda kalkınma ajanslarımızda, e, yerel kalkınmadaki arkadaşlarımızla biz bu planları çalışıyoruz. Belki bunun bir boyutu yeniden ayağa kaldıracak yeni bir e, kalkınma idaresinin o bölgesinde o bölgede kurulmasına kadar gidecek. Biz burayı çok farklı tasarlayacağız, çok farklı planlayacağız. Burası her anlamda, tarım anlamında da, turizm anlamında da, sanayi anlamında da Doğu Akdeniz'in bir cazibe merkezi haline gelecek. Şunu da söyleyelim. Bakın, yirmi beş yıllık bir kanalizasyon sistemini tamir edip tekrar çalışır hale getirmeniz, evet, oradaki vatandaşlarımızın akut ihtiyaçlarını karşılamak için önemli ama emin olun biz bunu bir öte boyuta taşıyacağız. Burayı bir cazibe merkezi haline getireceğiz.
Diyelim ki Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden bir tanesini mutlaka bu bölgede konumlandıracağız. İnsan kaynağını bu şekilde çok daha farklı bir boyuta taşımış olacağız. Bölgenin lojistik ihtiyaçlarını, tarımsal e, yatırımlarının hepsini farklı bir bakış açısıyla ele alarak aslında bu deprem bölgesini bir cazibe merkezi haline getireceğiz. Türkiye'de Marmara bölgesinin yanında başka bir cazibe merkezini de ortaya çıkaracağız. Bizim bakış açımız bu şekilde. Arkadaşlarımız bunun çalışmalarını yapıyorlar. İnşallah seçimden sonra bu süreçleri hızlandırmış olacağız.
Sayın Bakan çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun programa geldiğiniz için. Size daha Milli Muharip Uçağı soracaktım, İmece'yi soracaktım, e, lokomotifi soracaktım, e, bir sürü şey soracaktım. E, özellikle savunma sanayi ile ilgili sormak istediğim çok soru vardı. Ama e, maalesef soramadım. Çünkü izleyicilerimizden yoğun bir Togg baskısı vardı.
Evet.
E, Togg programın yarısını aldı götürdü ama en azından e, iç siyasette konuştuk. E, diğer konuları da konuştuk. Çok teşekkür ediyorum. Önümüz bayram. Belki izleyicilerimize bir bayram mesajı vermek istersiniz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, tabii Ramazan ayı içerisindeyiz. Birlik, beraberlik, dayanışmanın en yüksek e, olduğu aydayız. E, ibadetlerimizi yaptık. E, özellikle deprem bölgeleriyle vatandaşlarımız bu dayanışmayı sürdürdüler. Emin olun e, vatandaşlarımızın burada yaptıkları e, ve o bölgeye gösterdikleri hassasiyet o bölgedeki vatandaşlarımız tarafından çok büyük hüsnü kabul görüyor. Ve hatırlandıklarını biliyorlar, unutulmadıklarını biliyorlar.
Esas şimdi oralarda olmak lazım değil mi?
Evet, dolayısıyla ben buradan tüm vatandaşlarımıza, bizi izleyen seyircilerimize çok teşekkür ediyorum. Bu depremde devlet millet bir el ele vererek biz o bölgedeki yaraları sarmaya çalıştık. Önümüzde gidecek yolumuz var ama inşallah özellikle depremzede vatandaşlarımızın konutları başta olmak üzere biz o bölgeleri bir sene içerisinde ayağa kaldıracağız. Bayrama doğru gidiyoruz. Rabbim inşallah hepimize ağız tadıyla bir bayram nasip etsin diyorum.